Eden Hazard'ın maçında Scholes damga vuruyor. Hadi be, onu nasıl... Tamam, çok güzel. Of! Oy! Bellingham! Nasıl? Hemen Eden Hazard direkt. Ya Allah'ım ya. Oğlum onu nasıl şey etti ama çok güzel kral. Ay senin ben Allah'ın belası seni. Hocam korner. Puh, Allah belanızı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball'da Eden Hazard kartını deneyeceğiz arkadaşlar. Eden Hazard kartı kaç gün oldu bilmiyorum ama herhalde bayağı oldu. Diyeceksiniz ki bu Eden Hazard kartını neden daha önce çekmedin de şimdi haftalar geçti de şimdi çekiyorsun. Arkadaşlar şöyle açıklayayım. Ben on beş veya yirmi veya otuz gün boyunca video atmaya çalışıyorum. Ondan dolayı videoları depoluyorum ve videoları editleyip size hazır halde bir on beş gün, yirmi gün veya otuz gün atmaya çalışacağım. Bakacağız nasıl olacak. Bu arada her videoya en az üç dört saatimi ayırıyorum. O yüzden lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı çok sevinirim. Gerçekten çok emek harcıyorum. Emeğimin karşılığını verirse çok mutlu olurum. Hep birlikte göreceğiz. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Yedek kadromuzu gördüğünüz üzere bu şekilde. Rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Haydi hız kesmeden maça. Rakibi bekletmek istemiyorum çok. Evet, hemen Neymar Junior ile başlıyor rakip takım. Bakalım ne olacak, hemen Gareth Bale'ı aldı. Gareth Bale'dan şöyle, abi keşke oraya denemeseydim. Sıkıntı yok. Bakın sakin oynayalım. Önceki maçlar biliyorsunuz ki çok güzel bir performans gösterdi takım. Çok güzel. Scholes. Scholes verdi. Gareth Bale'dan mükemmel. Bellingham. Scholes yapma. Aslında arkadaşlar oraya Scholes'u atmadım. Yine bir doğruyu söyleyeyim. Ben oraya Scholes değil Gareth Bale'ı atmaya çalıştım. Çünkü Gareth Bale... Aslında Gareth Bale'le ben niye atıyorum ki? Adam sanki bombacı, bombacı diye atıyor, atıyoruz ama çok da görmedik yani bir hayrını. Bir anda dedim var ya bombacı falan ha Messi. Artık şaşırmıyorum yani. Herkeste bir para var bu son aylarda. Hadi oğlum. Şöyle güzel bir pas. Mükemmel bir gol.
Bu devirde kimse sultan değil Değil, bezirgan değil.
O ama var ya, bir şey söyleyeyim mi? Mbappe ile yani doğru yere bu sefer pas attım, sıkıntı yok. Gerçekten doğru pas. Ama ben zannettim Bellingham yok orada, Eden Hazard'lar ne güzel. Tam Eden Hazard diye sevinecektim, baktım Bellingham. Allah belanı vermesin, o top toplayıcı nereye attın oğlum o topu? Abi çok güzel, çok güzel boşluk. Hadi be, onu nasıl... Tamam, çok güzel. Of! Oy! Bellingham! Abicim nasıl bir şey? Scholes. Abi bak, takımım böyle oynadığı zaman çok mutlu oluyorum. Bak aşırı mutlu oluyorum. Allah çarpsın çok mutlu oluyorum. Bak şimdi. Abicim yani benim defansım uyudu mu orada ya? Vallahi diyorum uyudu mu ya? Hemen aslında oraya değil, Gareth Bale'aydı. Şöyle bir Seedorf. Seedorf'tan hemen. Hemen Eden Hazard. Eden Hazard. Puh, Allah cezanı ya. Vermesen pas. İptal yok mu abicim ya? Tamam. Şöyle bir pas. Hemen Seedorf. Mükemmel bir şekilde Bellingham. Eden Hazard. Oğlum hadi ya. Yine aldık. Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Kral hızlı bir koşu atsaydım var ya. Çok iyi olacak. Tamam, çok güzel. Taç bizim. Hemen Scholes'a doğru. Yapma kral. Bellingham'a atmaya çalıştım da olmadı ya. Tamam, sakin. Çok güzel. Şöyle bir pas. Hadi oğlum nasıl? Nasıl? Hemen Eden Hazard direkt. Ya Allah'ım ya. Aha. Scholes. Eden Hazard'ın maçında Scholes damga vuruyor. Oğlum ben harbi bu adamı nasıl kadro dışı bıraktım lan? Sakin, tamam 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 sakin. Şöyle bir ortaya mükemmel bir şey. Çok güzel bir boşluk yaka... Dur, yanlış yaptık. Hadi oğlum. Oğlum onu nasıl şey etti ama çok güzel kral. Ay senin ben Allah'ın belası seni. Hocam korner. Puh, Allah belanızı. Gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. Haydiniz geçmeden ikinci yarı şu an Eden Hazard'a çok top gelmedi ama birkaç top da gerçekten şeydi ama.
Abi o direkt olmayacaktı. Şimdi gol atacaktı. Ne güzel olacaktı ya. Haydi yine ikinci yarıya. Evet, ikinci yarıya bir rahatlıkla başlıyoruz. üç bir öndeyiz. Ve sakin oyunumuzu oynayacağız. Oynayamayacağız. Hemen Bellingham. Bellingham'dan hemen Eden Hazard. Eden Hazard. Eden Hazard mükemmel bir çekti. Kral yapma. Yap abi bak yapma. Topu sürsen ne güzel olacak var ya. Hadi be dur dur şurayı kapatsak. İşte kapatamıyor. Aha tamam. Hemen Belli. Ya Bellingham ne alaka ya? Tamam. Şöyle bir pas. Bu Allah'ım ya. Keşke. Aha. Kral affetmez. Affetmez. Anlamıyorsunuz kardeşim. Affetmez. Bu arada değişikliklerimizi yaptık. Bale'ın yerine bayağıdır oynatmadığım. Bir dakika. Hadi be. Hadi be Edgar Davids. Bu arada Bale'ın yerine bayağıdır oynatmadığım David Beckham'ı oynattım. Ortaya da şeyi aldım. Bellingham'ı alıp hemen Neymar'ı koydum. Ondan sonra zaten Edgar Davids'i aldım. Onun yerinde ne, kim vardı? Şey Seedorf. Seedorf'u koydum şeye. Yedeklere. Abi yapma işte şunu bak. Yapma abicim ya.
Vay senin ben götünü sikem.
Abicim bu benim defansıma ne oluyor? Neden hızlı koşamıyor benim oyuncularım? Of. Hadi oğlum o kadar sıfır açıyı, açıyı bekleme ya. Şu an var ya oyuncularımla acayip gurur duyuyorum. Yine tabii dört iki mi dört iki ama olsun. Ba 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 ba. Ya gerizekalı mısınız oğlum? Vallahi bak bir şey var. Bak gerçekten bir şey var diyorum. Bu defans oyuncularıma harbi bir şey var. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Sakin. Bak şimdi. Sakin diyorum. Adamlarım sakin değil. Hemen şöyle. Şöyle bir pas. Bak şimdi ya. Bak şimdi ya. Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Şöyle bir ara pas. Bak şimdi. Abicim nereye atıyorsun sen? Gerizekalı mısın? Bak oyun nasıl memo- momentumunu verme, hemen vermeye başladı ya.
Çok güzel. Çok güzel oğlum. Çok güzel. Korner, yine de korner aldınız. Orta etmesem mi, ne yapsam ya? Ortadan bir kere yüzümüz gülmedi ya. Bir kere. Bir dakika. Hadi be. Bak tek bir şey var. Az önce bak yine aynı yerden vurmaya çalıştı bizi. Hadi oğlum. Bak ya veremedim pası. Ama çok güzel oldu. Bak şimdi. Yapma kral, yapma kral. Yapma, yapma, yapma. Bak harbi söverdim size bak ha. Ana bacı bak söverdim ha. Arkadaşlar gördüğünüz üzere son istatistikler bu şekilde. Yani Eden Hazard kartını bu maç aslında çok görmedim. Ama doğruyu da söylemek gerekirse yani maçta yoktu. Bir direkt pozisyonu vardı, o kadar. Oynatır mıyım? Tabii ki bir, bir tane daha şans büyük ihtimal veririm. Ama çok gözümü tutmadı bu kartı. Bunu da söyleyeyim. Oyuncu derecelerine baktığımız zaman da gördüğünüz üzere dereceler bu şekilde. Yani Eden Hazard beş nokta beş oynamış yani. Yani size kalmış ama yani böyle ortalama bir kart. Yine de iyi bir karttır. Yani öyle kötü bir kötülüğü, hani kötülüğünü görmedim şu an bu maçlık. Kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.